Silahımız olabilir, efendim maddiyatımız olabilir ancak maneviyat olmadan bu işler böyle olmaz. İşte Amerika, kafir Amerika yaptığını görüyoruz. Nereye gitti? Afganistan'a gitti. Binlerce, on binlerce insanı öldürdü ve binlerce, on binlerce insan sakat orada. Irak'a girdi demokrasi için, insan hakları için, şu için, bu için bombalar yağdırdı. Irak'ın durumu malum, Suriye'nin durumu malum. Amerika nereye girdiyse orada bir zulüm var, haksızlık var. Gücü vardı adamın ama ne oldu? Gittiği hiçbir yere böyle bir huzur getiremedi. Dolayısıyla maddiyat sadece kendiliğinden yetmez. Hem maddi olarak çalışacağız, silahımız, gücümüz vesairesi falan, devletimiz, devletlerimiz, İslam devletleri bunları yapacak. Ancak maneviyat olmadan bir iş beceremeyiz. Niye? Çünkü çift kanatlı kuş gibidir. Hem maddiyatımız olacak hem maneviyatımız. Dolayısıyla Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın fethi ve yeryüzünde bulunan Müslümanların birlik beraberliği, efendim emperyalistlerin işgalinden kurtulması vesaire, bütün bunlar neye bağlı? Maneviyatımızın sağlam olması ve maddi olarak da düşmanın anladığı dilden, kuvvetten, güçten bütün bunları hazırlamak da mümkündür. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem maddiyatımızı hem de maneviyatımızı sağlamlaştıran ve Rabbimizin razı olduğu bir şekilde yaşayan, yaşama gayretinde olan kullarından eylesin.